Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere YouTube'da beğendiğimiz herhangi bir videoyu Facebook profilimizde nasıl paylaşabiliriz onu göstereceğim. Paylaşmak oldukça basit arkadaşlar. Sadece bir link alıyoruz. Şurada herhangi bir videoya giriyorsunuz öncelikle. Hemen videonun alt kısmında paylaş var. O paylaşa basıp şu linki alabilirsiniz. Veyahut Facebook hesabınız açıksa direkt Facebook butonuna basarak da paylaşım yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Facebook butonuna bastım ve paylaştım, hemen birlikte video profilimde çıkar. Veyahut dediğim gibi şu şekilde linki alıp profilime ekleyebilirim. Size kalmış bir şey. Hemen yapalım, gösterelim arkadaşlar. Facebook ortamında paylaş. Şuraya ufak bir açıklama girebilirsiniz. Ronaldinho diyelim mesela. Paylaş diyorum. Profilime girdiğim zaman gördüğünüz gibi video burada yer alıyor. Konunun detaylı anlatımını YouTube videolarını Facebook'ta paylaşma adlı yazımızda görebilirsiniz. Oldukça basit bir işlem arkadaşlar. Ufak bir detay daha vereyim. Örneğin mesela şu videoda 2.37 şu dakikada başlayan kısmı paylaşmak istiyorum. 2.37 başlangıcı aktif ediyorum ve buradaki link değişiyor. Bu linki aldığım zaman ise bakın gördüğünüz gibi giriş yaptığım zaman videonun o kısmından başlamış oluyor videomuz. Bu şekilde de paylaşım yapabilirsiniz. Teşekkürler.